Arkadaşlar merhabalar. Biz Yayın Denizi coğrafya yazarlarıyız. Ben Murat Karagöz.
Ben Murat Çakır.
Şimdi Murat Hocam size 11. sınıf coğrafya soru bankasını tanıtacak.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan 11. Sınıf Coğrafya Soru Bankası kitabımız görselde gördüğünüz üzere. Biraz içeriğinden bahsedeceğiz. Burada neler var? Özellikle ilk sayfadan başlıyorum. Burası sizin için önemli çünkü sizin için bazı uygulamalar edindik. Bunlar neler? Lise destek ve dijital set. Sırasıyla önce isterseniz lise destekten başlayalım. Bu uygulamayı edindiğinizde sevgili arkadaşlar yayın evine ait diğer kitapları görebiliyorsunuz. Örnek PDF'leri alabiliyorsunuz ve akıllı tahta uygulamalarını görebiliyorsunuz. Aynı şekilde kitabın içerisindeki soruların tamamının video çözümlerine de ulaşabiliyorsunuz. Bu mobil uygulama vasıtasıyla. Yine burada bir dijital seti görüyorsunuz. Burada sanal sınıf entegrasyonumuz var ki bunun Zoom uygulamasından faydalanabiliyorsunuz. Yine burada bir soru havuzu var. Kendinize buradan etkin, yani hocalarımız ya da öğrencilerimiz kendilerine bir deneme, bir tarama vesaire oluşturabilirler soru havuzundan. Yine burada mobil öğretmen ve öğrenci uygulamalar vasıtasıyla ödevlendirme sistemi ve içeriklerden faydalanabilirler. Benzer şekilde tabii ki bunu satın almaları gerekiyor idari hizmetler için.
Evet.
İşte SMS ile duyurular ve gelişim raporları gibi.
Öncekiler ücretsiz.
Evet, evet.
Sadece idari kısımlar ücretli.
Evet, evet sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bu soru bankasının içerisindeki videoların, soru çözümlerini Yayın Denizi Video Çözüm YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Yine benzer şekilde uygulamalardan ulaşabilirsiniz. Yayındenizi.com.tr adresinden de ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde kitabımız arkadaşlar kare kodu okut bölümümüz var. Yani kitabın içerisindeki soruların üst bölümlerine, testlerin üst bölümlerinde kare kodu okuttuğunuzda video soru çözümlerine ulaşıyorsunuz. Ayrıca kitabın içeriğinde bahsedeceğim. Bu kare kod vasıtasıyla yapmış olduğunuz denemelerdeki Türkiye sıralamanızı görüyorsunuz. O yüzden oldukça ayrıcalıklı bir kare kod, önemli bir kare kod.
Evet. Bu ilk sayfa çok önemli. Bu ilk sayfada 4 tane farklı uygulamadan bahsediyor.
Evet. Evet, evet. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Yine kitabımızın giriş sayfalarında rehberlik bölümümüz var ki çalışma konusunda kendi öz yeteneklerinizi, öz becerinizi geliştiremediğinizde ya da işte dışarıdan destek almak istediğinizde bu etkinlik, rehberlik etkinlik sayfasından faydalanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine her konunun başında kazanımlar ve test başlıklarımız var. Zaten sorularımızın tamamı kazanımlara uygun şekilde yapılmış. Bu yüzden buralara bakabilirsiniz. Yine her testin başında sevgili arkadaşlar konu kavram haritalarımız var.
Evet.
Minik şöyle bir gözden geçirmek için, bütün konuyu gözden geçirmek için ya da konuyu çözdükten sonra tekrar bir hatırlamak için bu kavrama testlerini bakabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bunun dışında yine her konunun başında Mini bir sözlüğümüz var. Kavram sözlüğü. Konuyla alakalı bazı bilgileri unutabilirsiniz. Bazı terimleri unutabilirsiniz. Hatırlayamayabilirsiniz. Dolayısıyla burada size daha fazla zahmet vermemek amacıyla burada bir kavram sözlüğü oluşturduk. Buradan da faydalanabilirsiniz. Yine 11. sınıf kitabımızda biliyorsunuz konunun ilk başına biyoçeşitliliğin hemen ardından biyomlar geliyor. Hocam haritalarda biz bunları bulmakta zorlanıyoruz. ÖSYM'de özellikle AYT'de aşağı yukarı her 2 yılda bir bu biyomlarla alakalı bir soru soruyor. Dolayısıyla burası önemli. Bu biyomların nerelerde bulunduğunu, dağılışını öğrenmeniz gerekiyor. Biz de bu yüzden buraya bir tane biyomların dağılış haritasını koyduk sevgili arkadaşlar. Sizlerin faydalanması için. <clears throat> Zaten hemen testlerin içerisinde de biyomların bulunduğu yerlerde de biyomların dağılışıyla ilgili haritalı soruları yerleştirdik ki siz buradan faydalanabilirsiniz diye.
Mesela bu soruyu çözüyorum. Şu diyelim ki bu soruda bulamadım hangi biyom olduğunu.
Evet. Hemen gel değil mi sayfa?
Hemen geliyorum şuraya.
Gel.
Aa, burada şu biyom varmış diyorum.
Diyorsun. Evet.
Bu arkadaşlar bunu yapın. Bu öğrenmenizi güçlendirir.
Evet. Yani kopya çekiyormuş gibi değil. Ben işte şu yanılgıya da asla düşmeyin. İşte test çözerken hiçbir kitaptan fayda. Hayır. Yanınızda konu anlatım kitabınız bulunabilir. Evet. Açıp bakabilirsiniz. Bu şekilde öğrenebilirsiniz zaten. Bilmediğiniz bir şeyi çözmeye zorlamanın bir anlamı yok. Evet. Yine arkadaşlar ünitenin sonunda bir ünite genel tekrarı var. Üniteye genel bakış adıyla. Burada eksiklerinizi gözlemleyebilirsiniz. Bunun dışında hemen ardından beceri temelli sorularımız var. Niye koyduk bunları? ÖSYM günden güne artık pizza tarzında sorulara dönmeye başladı. Biz de coğrafya adına size bunu alıştırmak için bu şekilde beceri temelli sorular koymaya başladık. Bu arada kare kodları unuttuk. Bu kare kodları arkadaşlar okutarak video soru çözümlerine ulaşabilirsiniz. Hemen bunun arkasından bizim arkadaşlar 5E tekniğiyle hazırlamış olduğumuz bir etkinlik bölümümüz var. Öyle değil mi?
Evet.
Burada işte dikkatinizi çekme, keşfetme, açıklama, derinleşme ve değerlendirme. Yani bu konuyu derinlemesine öğrenebilmeniz için oluşturulmuş bir etkinlik ve bununla birlikte başlıklarımız var. Birlikte inceleyelim, birlikte bulalım, tabloyu tamamlayalım gibi ve bilgilerimizi yordayalım. Burada da arkadaşlar mesela işte biyomlara yerleştirilmesi iklimsel özelliklerine göre bu şekilde bir etkinliğimiz var. Muhakkak bununla çözüme faydalanın. Bunun dışında sevgili arkadaşlar yazılıya girme zamanı. Öğretmenlerimiz ya da öğrencilerimiz kendileri yazılı zamanında burayı yapabilir. Burası zaten çektiğinizde kopuyor. Bunu öğretmenimiz alıp fotokopisini çektirip yazılıda tüm sınıfa uygulayabilir. Bu yüzden oldukça avantajlı bir kitap aslında bakarsanız. Bu şekilde konular devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bunun haricinde sevgili arkadaşlar Eylül ile Kasım arasındaki konuları kapsayan birinci ara dönem deneme sınavımız var. Burada yaklaşık olarak 16 sorudan oluşan bir mini deneme. Bu mini denemenin sonunda da küçük bir optik koyduk biz buraya. Optiği lütfen doldurunuz ve uygulamamızdaki tarayıcıyla sevgili arkadaşlar optiğinizi taratın ve bu sınavı Türkiye'de uygulayan arkadaşlar arasında sıralamanızı görün. Bu yüzden oldukça önemli bir uygulama.
Önemli.
Bundan muhakkak faydalanın sevgili arkadaşlar.
Bunun için de baştaki o kare kod vardı ilk sayfadaki, onu kullan.
Evet. O yüzden şu ilk sayfa incelemenizi tavsiye ediyoruz. Umarım size başarı getirir.
Kolay gelsin arkadaşlar.